Tabi bu özellikle akrabaların nasıl karşılık verirse versin, sen onlara aldırış etme diyor Cenab-ı Allah. وَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ وَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ. Sen sana emredileni yerine getir. Onları uyar. Onları Allah'ın dinine davet et. Onlar iman ederlerse ne ala. Etmezlerse ise onlara aldırış etme. Biz onların hakkından geliriz ve biz gerekeni <coughs> yapacağız ve kuşkusuz ben sizin yaptıklarınızdan uzağım. Sizin yaptığınız bu ibadet tarzından ben beriyim. Bunun yanında benim ibadetim, gece namazım, dualarım Allah içindir. Ve secde edenler arasında dolaşırken Cenab-ı Allah secde edenler içerisinde benim de secde ettiğimi görmüş olması onun aziz ve hakim olduğunu göstermektedir ki Cenab-ı Allah benim onun peygamberi olduğunu bilmesi benim için yeterlidir. Asıl davet ve asıl iman ve asıl onun rızası önemli. Sizin iman edip etmemeniz çok önemli değildir. Rabbim beni görüyor ve ona ibadet ettiğimi biliyor. Bu benim için yeterlidir şeklinde onlara gerekli tebliğatı bildirmişti. Tabi Haşim oğullarının bu şekilde iman etmeden oradan ayrılmış olmaları üzerine Ebu Leheb kendisini sürekli olarak engellemeye çalışacak ve bu engelleri hiçbir zamanda durmayacaktır. Mekke devri boyunca Resulullah Medine'ye hicret edinceye kadar Ebu Leheb'in bu karşı koyuşlarına şahit olacaktır. Onları görecektir. Ve Rabbinden sana indirilen emirleri tebliğ et. Ayet-i kerimesi Maide suresinin 67. ayeti inince bu sefer aynı şekilde Cebrail'in kendisine yaptığı uyarı üzerine bu sefer bütün Kureyş kabilesini İslam'a, imana davet etmesi gerektiği kendisine hatırlatılınca bu sefer yine nasıl yapacağını, kendi akrabalarını davet ettiğinde verdikleri tepki vardı. Bu tepki eğer bir aileden bu şekilde gelirse, bütün Kureyş'i davet ettiği zaman ise nasıl bir tepki gelecek? Ona baktığımızda ise Resulullah ister istemez bunu düşünüp duruyordu. Ve bunun üzerine de yine Cenab-ı Allah kendisine yeni bir emir veriyor ve Eğer sana verilen emri yerine getirmez, bu tebliği yapmaz isen risaletini, peygamberlik görevini gerektiği gibi ya yerine getirmiş olmayacaksın. Ve dolayısıyla peygamberlik görevini yerine getirebilmen için, getirmen için mutlak surette bütün Kureyş'i aleni olarak davet etmen gerekir. Artık o Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde kapalı kapıların ardında kimsenin duymadığı şekilde yapılan bu tebliğe son verilmesini Cenab-ı Allah emrediyor. Ve artık sadece hatta Kureyş'e değil Mekke'nin dışına da bu tebliğin ulaşmasını ve bu tebliğin dış kabilelere, dışarıdaki kabilelere de ulaştırılmasının gerekliliğini görüyoruz. Aslında yavaş yavaş aleni tebliğ olmamasına rağmen daha Erkam bin Ebil Erkam'ın evindeyken bu haber Mekke'nin içerisinde kısmen dolaşıyor. Fakat daha evvel ifade ettiğimiz gibi buna çok fazla önem vermiyorlar. Yani Abdülmuttalib'in torunu bir şeylerden bahsediyor. Kendisine gökten haberlerin geldiğini söyleyip duruyor. Bunu kendi aralarında konuşup hatta gülüşüp geçiyorlardı. Ama davet ve İslam'a olan bu tebliğ Mekke'nin dışına haber olarak ulaşmıştı. Ve ileride anlatacağımız gibi Ebu Zer el-Gifari'nin Müslüman olması olayı da bize bunu göstermektedir ki Gifar kabilesi Mekke'nin dışında olmasına rağmen haber oraya ulaşmıştı ve Mekke'de bir peygamberin ortaya çıktığını Ebu Zer el-Gifari öğrenmiş olacaktı. Şimdi özellikle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilesini davet etme noktasında onları uyaracağı zaman nasıl bir tepkiyle karşı karşıya kalacağını biliyor. Ve özellikle bu dini davet ederken onlara şunu söylüyor. Gelin bu kabilecilik anlayışlarınızdan vazgeçin. Kabile üstünlüğünü bırakın, ırkçılığı bırakın, kabile ırkçılığından vazgeçin şeklinde dediği gibi aynı şekilde Mekke'yi yöneten üst düzey sınıf yöneticileri olan işte Ebu Cehil, Ebu Leheb, Velid bin Mughire, Ukbe bin Ebi Muayt ve benzeri gibi kimselere gelin bu liderliğinizden vazgeçin. İslam'a tabi olun. Hatta kazandıklarınızın helal ve haram oluşlarına dikkat edin. Yediklerinizin helal ve haram oluşlarına dikkat edin. Bundan sonra hayatınızı Allah'ın razı olacağı biçimde oluşturun diye söylediğinde bunlar bundan kolay kolay vazgeçmeyeceklerdi. Bunu Resulullah biliyordu.
O ekonomi alanındaki sömürüleri bırakmaları kolay değildi. Kölelikten vazgeçmeleri mümkün değildi ve insanların eşit olduklarını kabullenmeleri de kolay değildi. Yani Ebu Cehil veyahut da Ukbe bin Ebi Muayt, As bin Said ibnül As ve benzeri kimseler, bunlar kendilerini kölelerle birlikte aynı safta namaz kılarken görmek istemeyecekleri belliydi. Onların üstün olduklarını zannediyorlardı. Halbuki Cenab-ı Allah yarattığı her insanı annesinden doğarken hür olarak yaratmıştır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen de Allah'ın kendisine vermiş olduğu emirleri yerine getirmekle mükelleftir. İşte Maide suresi 67. ayette Cenab-ı Allah peygamberine şunu söylüyor. Ey peygamber! Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan Allah'ın verdiği peygamberlik görevini yerine hakkıyla getirmemiş olacaksın. Gerektiği gibi tebliğ etmemiş olursun. Allah seni insanların kötü davranışlarından ve sana vermek istedikleri zarardan uzak tutacak ve seni koruyacaktır. Vallahu yasimuke minen nas ayeti kerimeleri peygambere teselli vermiştir. Allah seni onların saldırılarından, sana vermek isteyecekleri zararlardan seni koruyacaktır buyurmuş olması ve yine Allah kafirler topluluğunu asla gerçeğe, doğru yola ulaştırmaz. Onlar bu şekilde iman etmedikleri müddetçe hak üzere hiçbir zaman olamayacaklar. Hep batıl üzerinde yaşayıp gideceklerdir şeklinde gelen bu ayeti kerimenin anlamları üzerine Hazreti Peygamber artık Kureyş'e yapacağı tebliğat sırasında verecekleri tepkiye karşı Cenab-ı Allah'ın kendisini koruyacağını öğrenmiş olması üzerine artık ne olursa olsun bu davetin yapılması gerektiğine inanıyor ve Mekke halkını bir an evvel uyarmak ve artık Erkam'ın evinden Safa tepesine çıkmanın gerekliliğini görüyor. Yani bu son derece önemli bir safha ve önemli bir taktiktir. Erkam'ın evinden Safa tepesine çıkmak. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesine çıkıp Ebu Kubeys Dağı'nın hemen eteğinde bütün Mekkelilere herhangi bir tehlike veya önemli bir olay karşısında birileri Safa tepesine çıkıp oradan ey Kureyşliler diye bağırdığı zaman Kureyşliler mutlaka bunun arkasında önemli bir olayın olduğunu bilirler.
Ve onların aralarındaki bu haberleşme olayı üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesine çıkıp oradan bütün Kureyş'e sesleniyor. Ey Kureyşliler, ey Fihr oğulları, ey Mahzum oğulları, ey Adi oğulları, ey Zühre oğulları, ey Ümeyye oğulları, ey Abdülmuttalip oğulları, size bir haberle geldim. Bu şekilde başlayarak Kureyşlileri oraya topluyor. Nasıl bir haber acaba? Muhammed yalan söylemez. Onun yalan söylemediğini çok iyi biliyorlardı. Ama acaba Mekke'ye bir düşman mı saldıracak? Mekke'ye birileri bir saldırıda mı bulunacak? Düşman mı geliyor? Başka kabileler toplanıp Mekke'ye saldırıya mı geçiyorlar veya Bizans'tan bir saldırı mı gelecek şeklinde böyle bir korkuya kapılıyorlar. Ve bunun üzerine Safa tepesinde bu bahsettiğimiz kabilelerin hepsini tek tek davet etmesi üzerine orada toplanmaya başlıyorlar. Ve onun ne diyeceğine bakıp duruyorlar. Ve nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından şu mübarek sözler dökülüyor. Ey Kureyşliler! Eğer şu anda şu dağın arkasında bir düşman suvarileri ve bir ordu orada toplanıp size saldırmak üzere olduklarını söylersem bana inanır mısınız? Dediğinde bu soruyu soran kendisine güvenilir ve bütün Mekkelilerin El-Emin adını, El-Emin lakabını verdikleri Muhammedül Emin söylüyordu. Muhammedül Emin yalan söylemezdi. Mekkeliler bunu tereddütsüzce dinlediler ve eyvah düşman mı geliyor diye bekledikleri anda onun şahitliğine kulak vermeye başlıyorlar. Ve Resulullah onlara şöyle sesleniyor. Toplanmışlar ve hepsi onun ne diyeceğini merakla bekliyorlar. Dağın arkasında bir düşman mı var gerçekten yoksa başka bir haber mi var diye düşünürlerken Resulullah onlara şöyle sesleniyor. O halde ben size şunu haber vereyim ki ben son derece elim olan bir azabı bildirmek üzere gönderilmiş bir peygamberim. Sizi uyarıyorum. Yani eğer siz Allah'a iman ederseniz bu azaptan kurtulacaksınız. Ey Abdi Menaf oğulları, ey Teym oğulları, Temim oğulları, Mahzum oğulları, Esed oğulları, size şunu söyleyeyim ki ben size yeni bir din ile geldim. Bu dinin emirlerine kulak veriniz. Allah'tan başka ilah yoktur. Asıl ilan buradaydı.
La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Yüce Allah'ın bana verdiği emirleri size aynen tebliğ etmek üzere gönderildim. Ve beni dinlemeye sizi davet ediyorum. Eğer iman ederek cenneti kazanırsanız kendinizi cehennem ateşinden kurtarmış olursunuz diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara bu tebliği bildirirken bunu özellikle Sahih-i Müslim bu konuşmayı uzun uzun kaydetmiş ve Resulullah'tan gelen bu bilgileri bize ulaştırmıştır. Bütün bu şekilde Resulullah onları Allah'a itaat etmeye davet ederken aslında onun emirlerine, onun söylediklerine kulak vermeleri gerekirken dünya hayatının geçici olduğunu, bir gün mutlaka ölüp tekrar dirileceklerini kendilerine hatırlatmış olmasına rağmen yine aynı şekilde Abdümenaf oğulları içerisinde Ebu Leheb tekrar ortaya çıkıp yine yazıklar olsun, helak olasın, yuh olsun sana diye maalesef Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama çok ağır laflar söylüyor ve bu ağır laflar, sert ve kaba tavır karşısında Cenab-ı Allah işte Tebbet suresini indirmiş ve Tebbet suresinde Ebu Leheb'in ve hanımının nasıl cezalandırılacağını açık bir şekilde bildirmiştir. Bu Tebbet suresinin inmesi aslında Kur'an-ı Kerim'in bir mucizesidir. Ve Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından indirildiğinin en önemli mucizelerinden ve delillerinden birisidir. Cenab-ı Allah Ebu Leheb'in o günkü davet karşısında diğerleri gibi bir gün olur ya İslam'a girer ve İslam'a girmesi halinde ise bu sure havada kalacaktı. Ama öyle değil. Cenab-ı Allah onun iman etmeyeceğini bildiğinden dolayı bu sureyi indiriyor ve sonuna kadar Ebu Leheb'in ve hanımının küfür içerisinde kalacaklarını biliyor. Bunun üzerine bu Tebbet suresi gerçekten bir mucizedir. Kurusun Ebu Leheb'in iki eli. Kendisi de helak oluversin kahrolasıca. Zaten helak oldu. Yani helak olacaktır artık. Helak oldu o. Artık onun iman etmesi söz konusu değildir. O tam cehennemliktir. Malı da kazandığı da kendisine fayda vermedi. Alevli bir ateş onları boylayacaktır şeklinde ki bu ayeti kerimeler iniyor ve Ebu Leheb'in iman etmeyeceği haberi verilmiş oluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artık Ebu Leheb'ten ümidini kesiyor. Çünkü Cenab-ı Allah onun iman etmeyeceğini bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bütün tebliğlerinde kendisine engel olmaya çalışmasına rağmen Resulullah Ebu Leheb'e artık aldırış etmiyor Onun o malı, mevkii, Kureyş içerisindeki serveti, zenginliği hiçbir zaman fayda vermeyeceği ve ahirette ise büyük bir azaba düçar olacağı kendisine bildirilmiş oluyor. Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil binti Harp'tır. Yani Ebu Süfyan'ın kız kardeşidir. Harp biliyorsunuz Emevi ailesinin büyüklerinden birisidir ve Ümmü Cemil de Ebu Leheb'in bu hanımı da Harb'ın kızıdır. Burayı düzeltirsiniz biraz. Daha evvel de ifade ettiğimiz gibi Ebu Leheb'in çocukları, Hazreti Peygamber'in kızları Ümmü Gülsüm ve Rukayya ile nişanlıydılar. Bu Rukayya ismi bizde Türkiye'de maalesef yanlış şekilde telaffuz edilmiştir. Rukiye diye ifade edilmiş. Rukiye değildir, Rukayya'dır. Rukayya ismi Hazreti Peygamber'in kızlarının ikincisidir. Üçüncüsü Ümmü Gülsüm'dür, dördüncüsü Fatıma'dır. Ve Resulullah'ın yine bildiğimiz gibi Kasım ve Abdullah adında iki erkek evladı vardır. Ebu Leheb'in çocukları Utbe ve Uteybe, bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme damat olmak üzere kızlarıyla nişanlanmışlardı. Fakat bu surenin inmesi üzerine Ebu Leheb ve hanımı derhal bu nişanı bozuyorlar ve Hazreti Peygamber'in kızlarına talip olmadıklarını reddediyorlar. Hatta maalesef bunlardan Utbe Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip yakasından tutarak ona hakaretlerde bulunuyor ve neredeyse kayınbabası olmak üzere olan birisine, Mekke'nin Muhammedül Emin dediği bir şahsiyete hakaretler ediyor ve Resulullah da ister istemez o anda Utbe'ye beddua ediyor. Diyor ki senin bana bu şekilde saldırmandan dolayı Allah sana bir köpeği musallat etsin diyor ve bu şekilde ona beddua etmesi üzerine bir müddet sonra Ebu Leheb'in bu oğlu Mekke'nin bir kervanı ile birlikte Suriye'ye doğru giderlerken bu korkup duruyor. Nasıl bir köpek bana musallat olacak diye korktuğu için geceleyin o çölde kervanın istirahat ettiği, mola verdiği yerde uyurlarken kendisi tam o kervana katılmış olanların tam ortasında yatıyor. Aman ona birileri gelip zarar vermesin diye kendisini adeta saklıyor.
Fakat Cenab-ı Allah Resulullah'ın bu bedduasını kabul ediyor ve Utbe böyle bir yolculuk sırasında bir sürü önlem almasına, kendisini saklamasına rağmen o birçok kimsenin ortasında yatarken bir gece bir aslan geliyor, çölde bir aslan geliyor ve bütün o adamların hepsini tek tek kokladıktan sonra Utbe'yi buluyor ve kafasını koparıyor. Bu şekilde ölüp gidiyor. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aslında bir mucizesi. Kureyş'in bundan ibret alıp artık yavaş yavaş Müslüman olması gerekirken maalesef Ebu Leheb ve hanımı Ümmü Cemil Erva binti Harp, onun ismi de Erva'dır. Erva binti Harp, Ümmü Cemil ve Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Leheb bu düşmanlıklarını daha da arttırıyorlar ve bunun üzerine bir gün mutlaka ona saldıracaklarını ve oğullarının ölümünden dolayı da kendisini öldürmek istediklerini söylüyorlar. Ümmü Cemil yemin ediyor. Muhammed'i kafasına büyük bir taş indirmek suretiyle onu öldüreceğim diyor. Ve Resulullah o günlerde Kabe'nin yanında namaz kıldığı bir sırada secdede iken tam o sırada büyük bir taş alıp Hazreti Peygamber'in yanına koşuyor ve taşı kafasına indirmeye niyet ediyor. Ama oraya vardığında birden kendi etrafında dönüp dönüp durmaya başlıyor. Ve onu uzaktan görenler bu kadına ne oldu? Niye böyle tam Muhammed'in yanındayken taşı niye onun kafasına bırakmıyor, niye vurmuyor diye, neden böyle topaç gibi kendi etrafında durmadan dolanıp duruyor? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Cenab-ı Allah onun gözünden saklıyor ve kendisine Resulullah'ı göstermiyor. Vallahu ya'simuke minen nas ayeti kerimesi tecelli ediyor. Allah seni insanların şerrinden koruyacaktır. Ayeti kerimesi mucize olarak ortaya çıkıyor ve Erva binti Harp Ümmü Cemil, Ebu Leheb'in karısı, Hazreti Peygamber'e bu saldırı sırasında birden Resulullah gözünden kaybolduğu için orada geri dönüyor. Kendisine niçin Muhammed'e saldırmadın dediği zaman diyor ki onu bulamadım ki, önce gözümün önündeydi, sonra onu göremedim. Nereye kaçtı bilmiyorum. Halbuki Resulullah'ın bir yere kaçtığı yoktu. Resulullah oradaydı ve bu kahrolası bu Ümmü Cemil Erva binti Harp Hazreti Peygamber'e böyle bir saldırı düzenlemesine rağmen Allah onu kendisine göstermedi. Ve Hazreti Ebu Bekir de onun yanındaydı. Hazreti Ebu Bekir sonra da Resulullah'a dönüp diyor ki ya Resulullah, bu kadın elinde büyük bir taş ile tam sana saldıracağı sırada tam senin yanına gelmişken neden saldırmadı? Diyor ki beni görmedi. Allahu Teala o anda onun gözünü beni görmez bir hale getirdi. Yani gözünü kör etti ve o anda beni göremez oldu. Resulullah'ın bu buyurması üzerine bu da aynı şekilde Cenab-ı Allah'ın bir mucizesi idi. Bu birçok kaynakta var olan bilgidir. Evet, bu şekilde ilk aleni davet Kureyş'e ve Muttalip oğullarına yapılmış oldu. Onların verdiği tepkileri de görmüş olduk. Bundan sonra da artık Mekke'nin dışında bu davetin nasıl yayıldığını ve nasıl yayılacağını anlatmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.